Merhaba sevgili futbol severler, hayırlı mutlu akşamlar dilerim Kışaçay Medya ekranlarından. Bu akşam kameralarımız tekrar karşılaşmasında olacak. Adapazarıspor bir bir Karasu Kızılcıkspor ile beraberlikle sonuçlanmıştı. Her iki ilçenin güzide takımı Adapazarıspor ve Karasu Kızılcıkspor final tekrar müsabakasında kozlarını paylaşacak. Bu karşılaşmayı ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımıyla izleyeceksiniz. Keyifli seyirler dileriz Kışaçay Medya olarak. Evet, son kontroller yapılıyor sevgili futbol severler. Karşılaşmanın ilk yarısında Kızılcıkspor başlayacak. Son kontroller alındı. Playoff mücadelesi birazdan başlayacak. Evet, karşılaşmanın ilk yarısı başlıyor Onur Kurt. Her iki takıma başarılar dileriz. Kışaçay Medya olarak sol tarafa doğru. Evet, müthiş coşku var sevgili izleyiciler. Şu an oyun durmuş durumda. Sol tarafa doğru aradan pas geçmedi. Orada müdahale. Evet, hiçbir şey yok diyor, devam ettirdi. Şimdi sol taraftan geliyor Adapazarıspor. Bir çalım denemesi yerde kaldı. Hiçbir şey yok dedi. Semih Baykul sevgili izleyiciler devam ediyor. Sol tarafa doğru. Offside yok. Kaleciye karşı kaleye, orada müdahale. Sıyrılmaya çalışıyor. Şimdi içeri doğru. Orada boşta kaldı. Evet, orada vuramadılar. Hiçbir şey yok diyor. Oyun durdu şimdi. İçeri doğru bir orta. Kafayla müdahale. Evet, orada şimdi aldı Adapazarıspor. Hızlı çıkmaya çalışıyor. Bir çalım denemesi, serbest vuruş kararı. Evet, kart çıktı. Orada sert bir müdahale olduğunu söylüyor karşılaşmanın hakemi sevgili izleyiciler. Topun yönü sol tarafta. Şimdi içeri doğru bir orta. Kaleci Utku. Topun başında Berat Ağaoğlu. Kızılcıkspor'da köşe vuruşu kullanacak Berat. Berat içeri doğru bir orta. Orada Utku çift yumruk. Uzaklaşmış değil top hala.
Şimdi kaleye doğru orada müdahale geldi. Sağ tarafta Emirhan sıyrılmaya çalışıyor. Açtı içeri doğru. Kaleye doğru şut. Üstten dışarı çıkıyor. Kaçırdı sevgili izleyiciler orada Berat Ağaoğlu. Sağ tarafa doğru. Orada aldı topu. Şimdi aradan pas denemesi. Orada müdahale geldi sevgili izleyiciler. Son anda Adapazarıspor oyuncusu giriyor araya. Onur Kurt. Gol şansıydı. Değerlendiremedi. Emirhan. Emirhan havalandırdı. Kafayla müdahale. Şimdi kaleye doğru çok kötü yere. Top dışarıda out. Evet, barajı ayarlıyor. Utku Çağataş. Düdük çaldı. İçeri doğru bir orta. Orada müdahale geldi. Devam ediyor. Şimdi sağ tarafa doğru kaleye doğru çevirdi ancak müdahale. Bir anlık karambol o bölgede. Havalandı şimdi top. İçeri doğru. Rovaşata denemesi. Top dışarı çıkıyor. Berat Ağaoğlu serbest vuruş kullanacak. Evet, Berat Ağaoğlu havalandırdı topu. İçeri doğru. Şimdi çevirdi topu. Arkada top. Orada sıyrılamadı. Evet ve karşılaşmanın ilk yarı sonu düdüğü çalıyor. İlk yarı gol sesi yok sevgili izleyiciler. Erenler Atatürk Stadı iki nolu sahada. Durum sıfır sıfır. Karşılaşmanın ikinci yarısı görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sevgili izleyiciler, karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Son kontroller yapıldı. Karşılaşmanın ikinci yarısı birazdan başlayacak. Evet, karşılaşmanın ikinci yarısı başladı. Hızlı çıkmaya çalışıyor Kızılcıkspor. İçeri doğru bir orta denemesi. Kaleci Utku orada yerde. Evet. Tunağan orada, şimdi sağ tarafta kaleye doğru denedi. Orada ters müdahale, yandan dışarı çıkıyor. Köşe vuruşuna doğru gitti top. Evet, şimdi sol taraftan Kızılcıkspor atak oluşturmaya çalışıyor. Okta orada yerde kaldı Onur Kurt. Serbest vuruş kararı. Çağataş barajı ayarladı. Arkadaşlarını uyardı orada. Evet, Berat Ağaoğlu ve Onur Kurt. Berat geliyor orada. Barajdan döndü.
Tarafa doğru atarsa tehlikeli olabilir. Müthiş pas sevgili izleyiciler. Offside yok. Sıyrıldı. Kaleye doğru çok kötü yere. Çok kötü yere. Kafayla müdahale geldi. Orada bir çalım denemesi. Hiçbir şey yok dedi. Devam ediyor. Zafer içeri doğru havalandırıyor. Kafayla müdahale. Topun yönü sağ tarafta, kaleye doğru şut. Kaleci. Kaleci Utku Çağdaş. Doğru açtı topu. Evet, vurabilecek mi kaleye? Kaleye doğru şut. Üstten dışarı çıkıyor. Üstten dışarı çıktı sevgili izleyiciler. Müthiş vurdu. Çok hızlı geldi. Fahri Erdem Çetin sevgili izleyiciler. Düdük çaldı sevgili izleyiciler. Kaleye doğru şut. Üstten dışarı çıkıyor. Out. Sahası içinde. Çekebilecek mi? Çekti. Orada müdahale. Yerde kaldı. Hiçbir şey yok diyor. Devam etti. Penaltı beklentisi devam ediyor. Sağ tarafı doğru. Kızılcıkspor aldı topu. Orada müdahale. Geriye doğru. Havalandı top. Evet. Batuhan Şeroğlu orada topu taça gönderdi. Muhammed Ali Duman hemen kullandı. Havalandırdı topu. Orada kafayla müdahale. Şimdi sol tarafa doğru. Taç.
Canavar, canavar. Muhammed Ali. Muhammed Ali. Şey, Mehmet Duman yok mu? Mehmet Rahmetli Yaşar'ın torunu.
Evet, Kızılcıkspor. Taçı. Aydın Aydın havalandı. Orada müdahale. Penaltı kararı sevgili izleyiciler. Berat Ağaoğlu. Berat Ağaoğlu geliyor kaleye ve gol sevgili izleyiciler. Berat Ağaoğlu bir sıfır öne geçirdi takımını.
Evet, bir sıfır önde Kızılcıkspor penaltıdan bulduğu golle Berat Ağaoğlu sevgili izleyiciler topu ağlarla buluşturmuştu. Düdük çaldı, serbest vuruş kullanıyor Adapazarıspor. İçeri doğru bir orta. Kaleci elden kaçırdı, vurdu. Gol sevgili izleyiciler. Gol, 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 gol. Eşitlik golü geliyor. Eşitlik golü geliyor sevgili izleyiciler. Sağ tarafa doğru. Şimdi içeri doğru, dışarıda. Hatası Batuhan elinden kaçırdı. Kaleye doğru geçmedi orada. Orada yerde kaldı. Şimdi aradan pas. Müthiş pas. Offside yok. Kaleci karşı karşı kaleye. Gol! Sevgili izleyiciler, gol geliyor. İkinci gol geliyor. iki bir yapıyor. Orada Adapazarıspor sevgili izleyiciler. Havalandırdı topu. Orada kafayla müdahale. Kaleci Utku. Orada müdahale, offside bayrağı. Offside. Evet, offside bayrağı kalktı sevgili izleyiciler. Evet, karşılaşmanın yan hakemi orada sıkıştı sevgili izleyiciler. Evet, maalesef istenmeyen görüntüler sevgili izleyiciler. Karşılaşmanın hakemi şu an içeri giriyor.
Polis ekipleri hakemi koruyor sevgili izleyiciler. Şu an içeri girdi.